Selam Nutella'larım. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi Nutella ile Nutella avına hoş geldiniz. Şimdi bu şeyde amacımız ne onu söyleyeceğim. Nutella ile Nutella avında gittiğimiz yerlerde Nutella bulmaya çalışacağız. O yüzden birkaç tane kutu var. Gelin sizlerle o kutulara bakalım. Evet, şimdi neyse gidelim. Evet, bunu kutuyu neden buraya koyduğumla ilgili hiçbir fikrim yok. Ama buraya koydum. Şimdi çıkalım bakalım yola. Bulduğumuz yerden Nutella'ları alacağız. Hadi bakalım gidelim. Şimdi Nutella istemeye bir tane eve geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı çalalım. Anneanne kapı çaldı. Tamam kızım, gidip bakıyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldin çocuğum, ne istiyordun? Kim geldi ki acaba? <gasps> Nutella abla. O kim kız? Anneciğim YouTube kanalı var, o YouTuber. Oo, iyiymiş. Gel gel Nutella'cığım, gel gel. Teşekkür ederim. Ama benim video çekiyorum, o yüzden önemli bir şey söylemem lazım. Evet abla buyur. Ben Nutella istiyorum. Ne? Hayır yani yiyecek olan Nutella. Ha tamam. Bu kutuya bana koyup getirebilir misin? Tabii ki. Bizim Nutella'mız var mı? Bir tane böyle var. Bir tane bu var. Başka Nutella'mız var mı ki? Başka Nutella'mız yok. Abla bizim bu kadar bir tane kutu Nutella'mız var. Teşekkür ederim canım. Ay abla çok mutluyum ya. Gelsene. Getir bekle ben getireyim. Abla benim de bir tane kameram var. Fotoğraf çekebilir miyiz? Tabii. Çek bakalım. Çektim abla. Tamam görüşürüz hadi bakalım. Görüşürüz. Görüşürüz Nutella abla. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Nutella almaya bir yere daha geldik. <gasps> Aa, bu çok tatlı, ben bunu da alacağım. Bu da Nutella sayılır. Merhaba. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Neli isterdiniz? Hayır hayır, ben sadece Nutella istiyorum. Sadece Nutella. Tamam. Buyurun. <gasps> Yedim yanlışlıkla. Of ya. Şimdi arkadaşlar bu kadar buldum. Şimdi daha bulmaya gideceğiz inşallah. Tabii varsa benim bir bakmam lazım. Şöyle gel. Evet şimdi yine başka bir yere gideceğiz. Evet arkadaşlar. Burada Nutella var mı çok hatırlamıyorum ama yine de bakacağım. Merhaba. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Adınız nedir? Toca Nutella. Ha buyurun Nutella Hanım, siz istediğinizi yapın. Hı. Burada iki tane Nutella var. Bunları da alacağız.
Hop, bunları da aldık. Şimdi şuraya gitmiş gidelim biraz. Anam. Çok güzel bir şey. Bunu yiyeyim ben. Güzel. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Biliyorum video çok kısa ama sizlere Nutella'ların nerede olduğunu göstermeye çalıştım elimden geleni kadar. Ben bu kadar biliyorum, o yüzden bu kadar gösterebildim. Neyse, hepinizi çok seviyorum Nutella'larım. Bay bay.